Vay be. Wow. <laughs> O da ne? Affedersiniz. Ne satıyorsunuz acaba?
Farlarım var monsieur, farlarım.
Ne oluyor?
Bir alana bir bedava.
Teşekkür ederim.
İndirimle yakalayın.
Buldum seni.
Vay be, burası kelepir mallarla dolu.
Mater, geri gel.
Hey, beni bekle.
Sen aklını mı kaçırdın?
Ben sanmıştım ki...
Mater, bu elemana çekici lazım. Bağla şunu.
Tamam oldu bey.
Seni paslı urna parçası. Çek şu pis kancanı üstümden.
Alle, Mantano, vite!
Diyotat Feray. Elektroşok. Dalga mı geçiyorsun?
Sakin ol Tomber. Bu daha onun ilk saha görevi. Senin muhbirim olduğunu bilmiyordum.
Muhbir mi?
Çaylak ha? Yeni araba kokusunu hiç sevmem.
Tomber, yanlış hatırlamıyorsam onu ilk kez kurtardığımda Fas'taki bir hapiste ömür boyu hapse mahkumdu.
Bu arada hatırlamak demişken kilometrelerin giderek artıyor değil mi Finn?
Tamam, anladık. Epeydir birbirinizi tanıyorsunuz ve ikiniz de yaşlısınız. Haberleri duyalım.
Bugüne kadar yapılmış en kötü motor. Bir dakika, bu yağ filtresi, ayrıca bu rulmanlar.
Bu parçalar tanıdık geliyor mu Tomber?
Gelmeli de, çünkü ben sattım.
Kime peki?
Hiç bilmiyorum, en iyi müşteridir fakat işleri sadece telefon üzerinden halleder. Niye bu kadar çok parçaya ihtiyacı olduğunu hep merak ettim.